Merhabalar sevgili yengeçler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yengeçler, lütfen fincanınıza doğru odaklanın, niyetlerinizi ve dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Dilerseniz başlayalım, neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize açıyorum arkadaşlar. Güzel şeyler olsun diyelim ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Hadi bakalım. Başlayalım yengeçler için. <coughs> Sevgili Yengeç Burcu, elini yukarıya doğru kaldırmışsın. Bir murad için, bir dilek için yalvarıyorsun resmen. Yani böyle arkanda at duruyor, sanki uçan bir at var. Uçan at ne demek biliyor musunuz? Çok güzel bir <clears throat> görseldir. İslam'da genelde uçan at Allah'ın tasvirlerini iletmekle alakalı bir durumdur. Dualar sanki bir yerde toplanır ve orada gökyüzüne iletilir gibi güzel bir semboldür. Ee, ve vallahi şimdi sabah erkenden çektiğim için videoyu şey yapamıyorum, ismi aklıma gelmedi. <clears throat> Yani o yabancılarda Pegasus derler. E işte Türklerde de unuttum. Bir şey diyorlardı da. Vallahi unuttum. Neyse işte böyle bir durum. Ve demek ki dualarınız dinleniliyor. Yani dualarınız aslında bir yerde toplanılıyor. Zaten böyle değil midir? Yani Rabbim hepimizin duasını işitir ve ona cevap verir. Ama geç ama erken fark etmiyor. Orada dualarınızın dinlendiğini bilin arkadaşlar. Ve şöyle ki burada yeni bir başlangıçlara adım atabilmekle alakalı bir durum var. Şimdi Yengeç Burcu yeniliği çok çabuk kabul edebilen bir burç değil. Yani neden? Çünkü orada <clears throat> kendi e, isteklerine, kendi düşüncelerine ve kendi kültürüne bağlı insanlardır. O şeyde bağımlılık yaşarlar. Ama burada diyor ki böyle bir durumda bir yenilik yapma zamanı geldi. Attığın çapayı tekrar yeniden al ve yolunda ilerle. O denizde, o gemide ilerlemeye çalış. Çünkü yenilik sana yeni şeyleri getirebilmekle alakalı bir durumdan bahsediyor. Elinde bir makas, makasla böyle makasın arka deliğinden böyle bir sallıyorsun makası ve burada diyor ki bir şeyleri kestirip atacaksın ama bekliyorsun. Yani e, eğer ki bir adım atılırsa kestirip atmaktan vazgeçeceğim ama adım atılmazsa e, ben de artık hayatımda bir şeyleri Kestirip atacağım ve yolunda ilerlemeye çalışacağım dediğim bir noktadasın. Bazı ilişkiler ve iletişimler senin için çok önemli pozisyonlarda olabileceğinden bahsediyor. Bir kadına karşı içinde belki bir nefret olabilir. Bir kadın ve bir erkekten bahsediyor. Bu kişi çift insanlar da olabilir. Ee, ama onlara karşı bir nefret besliyor olabilirsin. Sevmiyor olabilirsin. Sevmediğini de net bir şekilde göstereceksin. Hatta boy ölçüşeceksiniz yani. Diyeceksin ki benimle boy ölçüşebilecek bir kıvamda değilsiniz. O yüzden bence e, siz şöyle bir yol kenarından tın tın gidin diyebilirsiniz. Engelli bir bireye mi bakıyorsunuz acaba? Böyle bir durum da olabilir. Belki yürüme zorluğu çeken bir e, kişi de olabilir. <clears throat> Böyle bir durumda olabilir. Bunun diğer bir anlamını da ben size söyleyeyim arkadaşlar. Hani bir şeylere çok fazla koşarken artık koşmayı bırakmış olabilirsiniz. Her şeye evet diyorum ama artık bunları da yapmayacağım. Herkese koşuyordum, artık koşmayacağım. Bu gibi durumlardan da söz edebilir arkadaşlar. Ee, ve bir fil görüyorum. Fil uğur ve şanstan bahseder bizlere. Fil böyle küçücük böyle bir bakmış, bir şeyin arkasından size doğru bakıyor. Bir şans size doğru gelecek fakat zamanını kolladığı bir durum var. Yapraklar var, dökülmüş yapraklar. Bu da artık sizin hayatınızda bir yenilenmenin başladığını söz eder. Eski yapraklar dökülür ve yeni yapraklar açmaya başlar. Önemli olan odur. Ağacın kökü sizde olduğu sürece ve ağacın kökü sağlam olduğu sürece yapraklar yeşillenmeye devam ederler. Ağaç demek aile demektir. Ailede yaşanılan ufak çaplı sorunlar yaş- olabilir sevgili yengeçler. Ama burada tazelenecek süreçlerde farklılıklar olacak. Bir tık döküleceksiniz ama tekrar yenilik sizi gözetecek. Yani e, ilkbahar yakındır diyor burada arkadaşım. Ve artık kanat çırpma vakti gelmiş gibi. Burada bir kelebek gibisiniz. Kanatlarınızı çırpacak, rengarenk bir şekilde uçmaya başlayacaksınız diyor burada sevgili yengeçler. Ve hayatınızda eğer ki olmasını istediğiniz şeyler varsa bunlara biraz zahmetle birlikte oldurmaya çalışacağınız durumlar söz konusu olacaktır. Haneye, haneye insanlar gelebilir. Haneye misafirleriniz çok olabilir. Ee, böyle bir durum yaşanılabilir. Za, e, zaaf yazısı yazılı arkadaşlar. Evet, zaaf yazısı yazılı. Bir şeyin, bir şeye çok fazla zaafınız olabilir. Bırakamadığınız bir şey olabilir. Yani Burada hani bir şeye böyle bir bağlı kalmakla alakalı bir durum var ya. Hani böyle size zarar verse bile o şeye bağlısınızdır. İşte sigara gibi mesela. <laughs> Yani e, sigara sağlığa zararlı tabii ki. E, ve hani bu tarzda şeyler biraz sizi yoruyor olabilir arkadaşlar. Hani bu duruma biraz böyle bir şey yapacaksınız. Zaafınız olan şeylere eğilim gösterebilir. Zaafınız olan şeyleri e, bence tekrar yeniden bir göz gezdirin diyebilirim. Bunlar sizin hayatınıza zorluklar çıkarabilecek pozisyonlarda olabilirler. Ve bir de birilerinin sizi dinlemesini istiyorsunuz. Hani bak beni de dinle, benim söyleyeceğim şeyler çok önemli şeyler diyebilir. Birilerine kendinizi dinletmeye çalışabilirsiniz. Fakat bu konuda abartmamanız gerektiğini de söylemek istiyorum. Çünkü hani tam sizi dinleme e, isteği ve arzularına düşerken bazı olayları lütfen abartarak anlatmamaya gayret gösterin. Burada oturduğunuz sandalye küçük küçük küçülmeye başlamış çünkü. E, o yüzden söylüyorum. Ve e, şöyle hani bir olay eğer olmamışsa o kavramda bazen hani e, bu, bu tür şeyleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden hani bir olay eğer olmamışsa olmamıştır. Hani onu olmuş gibi süs vermeyelim. Böyle bir durum olmasın lütfen. Hani e, duygusal anlamda kendinizi çok yoğun hissedebilirsiniz. O konuda belki e, istenmedik şeyler ağzınızdan çıkabilir. O yüzden e, bu tür şeyleri biraz daha geri plana atın. Öyle şeyler olmasın. Duygusal anlamda e, karşı tarafı etki altında çalışma, çalışmaya çalışmayın. Onu söylüyor burada. Ve şöyle e, çok güzel bir sandalda böyle köprüler altından geçtiğinizi görüyorum arkadaşlar. Köprüler demek ilişki ve düzenin kurulabilmesiyle alakalı bir durumdan bahseder. İlişki ve düzeni kurduğunuz gibi aynı zamanda sevgili e, Yengeç Burcu burada diyorsunuz ki su enerjisiyle birlikte bir kayıkta gitmeniz, biz yer değişikliği yapacağız diyebilirsiniz. Her şeyde artık o köprüleri kurdum ve ben rahatça kendi düzenime doğru adımlar atabilir, yolumda gider, e, gidebilirim diyeceksiniz. Ev konuları gündeminizde olabilir. Ev hayatı, ev ilişkileri, işte ev vergileri, e, yani ev alma, ev satma, bu tarzda şeylerle ilgilenebilirsiniz. Son zamanlarda en çok ilgileneceğiniz konulardan bir tanesi olacaktır. Gözüm artık açıldı diyorsunuz. Bakın, gözlerinizi fal taşı gibi açmışsınız gerçekten böyle ve diyorsunuz ki gözler artık açıldı. Her şeyi görüyorum, her şeyi biliyorum, fark ediyorum. Ama kendi hayatımda artık meşgul olma taraftarıyım diyebilirsiniz. Kadınlar göğüs bölgelerine dikkat etsinler. Özellikle sağ göğüs olarak söylemek istiyorum sevgili yengeçler için. Ve bir de arkadaşlar burada çok güzel böyle bir top var. Hani bu yıldaş, yılbaşı topları oluyor ya, böyle rengarenk çizgi çizgi. Aynen o şekilde e, bir şey çıkmış böyle. Her şeyi e, estetik olarak e, gözlemlemek sizin hoşunuza gidiyor. Estetik anlamda böyle bir şeylerin güzelliği sizi cezbediyor. O yüzden e, hani estetik olarak sizin gözünüze hoş gören, hoş görünen şeylere biraz daha dikkat edeceksiniz diyor. E, göz e, yani gözüme hitap eden şeylerle ilgileneceğim dediğiniz bir nokta var diyebiliriz. Bir fare duygusal ya da maddi olarak sizi sömürmeye çalışan birileri olabilir. Dikkatli olmanız gerektiğini de söylüyor. Bir erkek size yalan söylemiş. Bakın geçmişte bir yalan söylemiş. Bu erkeğe karşı tepkilisiniz. Tekrar hayatınıza gelmesini istemiyorsunuz. Ve burada kesin bir şekilde bu kişiyi hayatınızdan çıkarmak istediğinizi söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki artık senin, yani senin benim hayatımda yerin yok. Çünkü en ufak yalanın bile beni e, irite etti. Beni orada e, kötü etti. Artık yani onunla uğraşmak istemiyorum, seninle uğraşmak istemiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Belki bu kişi tekrar yeniden sizin kapınızı çalmaya çalışabilir. Orada da tabii ki yine kapıları kapatıyorsunuz diyebilirim. Şöyle bir de tabağımıza da bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok önemli. Verdiğiniz desteklerde herhangi bir ücret ödemediğinizin bilgisini de söylemek isterim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Hemen yorumumu da yapayım arkadaşlar. Burada ağzınızdan çıkan her bir sözcük sanki kalp gibi oluyor. Yani sevgiyle konuşacağınız, sevgiyle şakıyacağınız günler yakındır diyor. Ağzınızdan sevgi sözcükleri düşmeyecek. Ne güzel, hep birlikte öyle olalım bence de. Sevgi sözcükleri olsun. Hayatımızdaki insanlara karşı güzel şeyler sarf edelim. Çünkü yaşam güzel ve biz bu yaşamı ayak uydurmamız lazım. Öyle değil mi? Ve e, kısa mesafeli alanlara gidebilirsiniz. Kısa mesafeli alanlarda yolculuk yapabilirsiniz. Bu gibi durumlar olabilir sevgili dostlarım. Ve bir de e, bir çam ağacı devrilmiş. E, bu da şöyle, yani belki bir dileğiniz olmamış olabilir. Olabilir, tüm dileklerimiz olabilecek diye bir şey yok. Yani her şeyin hayırlısı olanı e, bize nasip olsun diyelim. Ve burada uzanmışsınız, yatmışsınız arkadaşlar. Ee, böyle bir karnınız çok şişmiş ama bayağı bir şişmiş. Böyle bir uzanıyorsunuz. Ee, belki sindirimsel anlamda bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz.
Ee, bir de <clears throat> işte ne bileyim mide rahatsızlığı olabilir, bağırsakla alakalı belki on iki parmak bağırsaklarıyla alakalı bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Yani bunlara böyle bir dikkat edin diyor. Sağlığınıza dikkat edin. Yediğinize içtiğinize son zamanlarda çok dikkat edin. Ee, ve e, diğer bir anlamı da yani artık yedim yedim doydum, bu kadar lafı yedim yedim doydum. Yani biraz kendimi inzivaya çekiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir evlada bir şeyler anlatmaya çalışıyor, onu hayata karşı hazırlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Dünyanın en büyük zahmetidir zaten. Bir çocuğu, bir evladı hayata kazandırabilmek ve onun için bir şeyler yapabilmek, onun için çaba harcayabilmek. Bunlar çok önemli kavramlardır gerçekten. Ee, ve e, siz bunu yapmaya başlamışsınız diyebilirim arkadaşlar. Ee, ve şöyle söyleyeyim, e, bir araçla alakalı şeyler gündeme gelebilir. Bakın evle alakalı, araçla alakalı baya böyle sizin taşınmaz ya da taşınabilir ya da taşınmaz mallarla alakalı konularda çok önemli noktalar yer alabileceğinden bahsediyor bizlere. Ve aile bağlılıklarınız çok kuvvetli. Diyorsunuz ki bu bağın asla e, bozulmasını istemiyorum. Yani ne kadar birbirimizden belki ayrıyız, belki çok fazla çok sık konuşamıyoruz ama aile benim için çok önemli dediğiniz noktalardan bahsediyor bizlere. Ve arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Burada borazan öttürüyorsunuz. Bu da işte bir uyarı verebilmektir. Birilerine bir uyarıda bulunmak, bir, birilerine bir uyarı vermek, birilerinin dikkatini çekebilmek. Bununla alakalı konulardan söz eder bizlere diyor sevgili yengeçler. Ve şöyle e, baktığımda eteğinizdeki bazı taşları dökebileceğinizden bahsediyor bizlere. Çünkü bu zamana kadar sakladığınız şeyleri artık saklamama gereği ya da belki de sizi zorlayan bazı konular, bazı durumlar vardı ve bununla alakalı mevzuları gündeme getirebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Belki tartışmak uzlaşmayı getirir diyerekten bir tartışma oluşabilir diyor burada. Ve kraliyet ailesinden gibi öyle güzel giyinmişsiniz ki saçlar çok güzel, böyle kocaman ihtişamlı bir şekilde topuz yapılmış. Boyunda çok güzel bir mücevher var. Ee, yani kadın olun erkek olun fark etmiyor. Ben sadece sembol yorumluyorum burada. Ve e, burada asaletinizle yürüdüğünüz bir durum olacaktır diyor. Asaletinizi gösterecek, asaletiniz ilerleyecek, toplum içerisinde e, nasıl asil olduğunuzu göstereceksiniz diyor. Ve şöyle bir de kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek, onu da birlikte yorumlayalım isterseniz. Şöyle sizin için karıştırıyorum. Evet.
Bakalım neler çık- çıkacak, neler söyleyeceğiz sizler için. Ve ne olduğunu veya olmadığını kabul et. Bazen bir şeyleri yapabiliriz, bazen yapamayız arkadaşlar. O yüzden hani cüssemiz nedir? Bunları kabul etmek lazım. Evet, ben bunu yapamıyorum, kabul ediyorum deyin. Ya evet, ben burada yanlış yaptım, kabul ediyorum deyin arkadaşlar. Zaten e, güzellikleri biz kabul ediyoruz ama olumsuz yanlarımızı bir türlü kabullenemiyoruz. Burada diyor ki kabullen, kendi içinde ne olduğuna bak. Yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat et. Bunlar tesadüf değildir. Karşına çıkan her bir olay, hani deriz ya her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır diye, olumsuz çıkan her bir şey bile senin hayrına olabileceğini bilmen lazım. O yüzden Rabbine güven, güzel şeyler olur. Çünkü aydınlatılmış bir yolda ilerleyebileceğin bir durum söz konusu olacaktır diyor. Sezgilerini dinle, kendine güven, cevapların aslında senin içinde olduğuna yürekten inanmaya çalış. Çünkü burada sezgilerin sana hiç yanılmadığını fark ettirecek diyor. Her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı ışığı gibi yayılacaksın. Japon mitolojisinde gökkuşağı cennete açılan bir kapı gibidir der. Yani o yüzden burada belki de bu hayatı cennette yaşayabileceğiniz bir durum söz konusu olabilir diyor. Sadece duygusal fırtınalara yer vermemeye çalış. Hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareket halindedir. Yani sen o duygusal anlamda kendini çok zorluyorsun. Zorladığın gibi e, bazen de sıkıntılar yaşatıyorsun. Duygusal alanlar senin hayatında e, ciddi bir depresyon yaratabiliyor. O yüzden o duygusal e, fırtınaları dindirmeye çalışın sevgili Yengeç Burcu. Ve şöyle sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçtiğim kart size bir işaret verecek. Bakalım ne gibi bir işarete sahip olacaksınız. Ve şöyle sizin için karıştırıyorum ve bakalım neler söylüyor, neler anlatıyor görelim bakalım. Lütfen kartınızı seçin. Hangi kartınızı seçtiğinize dair şöyle bir bakalım. İlk kartı seçenler. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, artık neşeyle dolma vaktidir. Sen diyor artık bu duygusal şeyleri bırak, kendini sıkıntıya sokmayı bırak. Hayatı kutla, neşeli ol, neşenle şakıyan bir bülbül gibi olmaya çalış. Neşelen, çünkü bu hayat gerçekten kısa ve yaşamaya dair en güzel şeyleri <clears throat> kendimizce yapmaya çalışıyoruz. Sen de güzellikleri kap sevgili dostum. İkinci kart seçenler içinse beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullanabilir ve doğru iletişim kurmaya da niyet edebilirsin. Yapman gereken şeyler mavi enerjisini kullanabilmek. İşte mavi kolye olabilir, mavi bileklik olabilir, mavi broş olabilir. Yani maviyi hayatınıza biraz da sokun bu hafta bakalım. Ve üçüncü kart seçenler içinse Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeçmeye çalış. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerlemeye çalış. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir diyor burada. Bir şeyleri kendince belki çok anlamlaştırmaya çalışıyor olabilir. Çok düşünüyorsun. Bu ne demek istiyor? Bu burada ne demek istemiş? Belki bunları çok fazla kafanda çeviriyor ve döndürüyor olabilirsin. Ama burada diyor ki her şeyi detaylarıyla düşünmek seni sadece yorar. Yapman gereken şey bir şeyleri artık zamana bırak diyor. Zaman senin olanı zaten sana getirecektir. Önemli olan sabır etmek, sabır taşını çalıştırmak. Orada kendince artık bir şeyler yapabilmek uğruna, kendince bu hayata dört elle sıkı sıkı, sıkı sarılabilmek uğruna yapman gereken şeyler artık bir şeyleri salmak arkadaşlar. Ben artık saldım, ne oluyorsa olsun diyeyim bakalım. Ve sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediniz. Burada var oldunuz. Sağ olun, var olun. Çok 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 e, güzel bir açılımlarda tekrar yeniden haftanın başından, pazartesi gününden sizlerle birlikte olduk. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki biz nerede görüşeceğiz? Tabii her zaman olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.